Sabah on birde başladı, tesisat bitti bakın. Akıyor temiz tertemiz. Hatasız.
Ceketin yamalı, tenin toprak kokar. Bil ki her lokmada alnımın teri var. Emeğim kutsaldır, ne olur hor bakma. Tahsilim yok ama yemem haram lokma. Helaldir aşım, gözümde
Nasıl oldu ablam işte?
Ellerinize sağlık. Allah razı olsun.
yaşım.
Allah senden razı olsun.
Belim bükük ama dik durur başım.
Amin amin cümlemiz. Bugüne kadar olmadı ama inşallah bundan sonra olur.
Beyler hatır sormaz, tabip neşter vurmaz.